Selamlar arkadaşlar. Biz Kültür Yolu Festivali'ne geldik. Kapadokya'dayız. Şimdi sizlere orada olan etkinlikleri, festivalleri göstereceğim. Bugünü bir vloglayacağım. Akşama da konser var. Esiloş'u da gösterelim. Şimdi Beni Bana Anlat diye bir sergi var. Minyatür sergisiymiş. Şu anda oraya giriyorum. Sizlere de göstereceğim. Gerçekten paha biçilemez ürünler. Ben çok beğendim. Hepsini sizlere de göstereceğim.
Aa, baba bak şu senin simli gibi. Tam boynunda eli var.
Şimdi Yaşayan Miras Geleneksel Bebek Sergisi'ne geldik. Sizlere Aa, çok güzel Esila. Evet. İşte bakalım.
Anne, anne. Bu bebekleri.
Çok güzel.
Anne şunlara bak.
Evet, camları eline değme ama, tamam mı?
Anne elim böyle ya.
Tamam.
Anne ağaç ne kadar güzel.
Ay çok, evet.
Anne şu kızlara bak. Ya şu çok, çok güzel şu. Bakın.
Çok güzel.
Anne bak saç.
Bak diyor ki bolluğun, bereketin simgesi olan nar motifini temsil eden Nevşehir yöresi giysili gelin bebek dermiş bunlar.
Anne bunun gözlerini görmez. Aa anne. Şunlara bak. Bak düz saçı ve kıvırcık. Kıvırcık saçlı.
Çok güzel.
Çok güzel anne. Ben şuna bayıldım.
Ne güzel yapmışlar değil mi?
Evet. Anne benim bebeğim var ya.
Nar bebek diyor. Bak nereden geliyormuş? Nar kasabasından diyor. Nar kasabasından esinlenerek yapılmış.
Anne şuna bak. Ne kadar garip bu.
Biz bir yerde de gitmiştik ya böyle bebek müzesine, hatırladın değil mi?
Gördüm. Hani bak şunları hatırlıyorum bak.
Evet, bunlardan vardı.
Şu. Evet onlardan vardı. Bir de şu var falan var. Anne bebeğini bile yapmış kadının kucağında bebek.
Ay bak, kadının kucağında bebeğini bile yapmışlar.
Evet, çok güzel.
Çok güzel olmuş. Bebeklere bak anne. Yüzleri çok komik. Düşmüş.
Yatırmış da olabilirler.
Belki de uykusu gelmiştir. Ay çok güzel.
Çok tatlı. Bunlar soğanlı bebeklermiş.
Ama bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Bence annesiyle aynı renk yapınca ben kıyafetleri aynı renk olunca göremiyorum bazı bebekleri. Bak sanırım bunun iki çocuk kardeş benziyorlar ama. Aa, örgü örüyor.
Evet. Elinde örgü örüyor, onu da yapmışlar. Bunlar soğanlı bebeklermiş.
Soğan mı?
Hepsi farklı oluyor demek ki. Bu neymiş?
Anne.
Mesela bu da soğanlı bebekmiş.
Ama bunun yüzü
İşte hepsini farklı yapmışlar.
garip.
Bak.
Anne bak, küçücük şu şeylerden yapmışlar.
Evet.
Öğrenciler sanki öğretmen etkinliği gelmiş onu yapmış. Anne çabuk şuraya, çok güzel. Efso bir şey gördüm.
Geç sen.
Bakın. Arabaya bakın. Hatta içinde böyle sepet var. İçinde meyveler de var. Gerçekten var anne bak.
Bakalım. Çok güzel. Çok ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
Evet, renklerini bile yapmışlar.
Hı.
Aa anne, en uzun bebek.
Çok güzel.
Ne kadar uzun.
Bunlar kıtre bebeklermiş.
Çok uzun çünkü.
Çok güzel. Bunlar zaten diğerleri gibi değil. Böyle yüzleri porselen gibi. Öbürlerinin bezdi.
Bak, baksana onların yüzüğü farklı.
Böyle. Evet.
Bak bu da porselen çünkü bunun da yüzü.
Çok güzel. Yaşlı teyzeyle amca. Bak.
Evet. Amcanın şapkası çok havalı.
<laughs>
Anne bu.
Çok güzel.
Anne sanırım şu abla kızmış.
Kaşları çatık değil mi?
Hı. Aa anne bak Atatürk.
Evet, benzetmişler.
Benziyor da.
Evet, benziyor.
Saç renkleri falan.
Hı hı. Amcanın bak şurada saati var. Şu zincir olan var ya.
O saat mi?
O saat. Yani eskiler öyle yaparmış.
Ama bu normal bir düz zincir.
Saatlerini oraya.
Saat şekli yok ki.
Evet, o öyle. Onun gibi oluyormuş.
Bu bebeğin olmuş böyle.
Kıtre diyor. Demek bu şey yapım aşaması. Gördün mü?
Hı hı. Bu da peluşların yapım aşaması.
Evet.
Kurşun kalemleri nasıl boyuyorlar? Nasıl boyuyor?
Yüzlerine demek ki onu boyuyorlar.
Çok garip kurşun.
Hmm.
Kurşun kalem.
Bak burada yapım aşamaları yazıyor Sila. Kıtre bebeklerin.
Anne. Bu bebeklerin ağzı ve burnu yok.
Bunlar doğal kumaş. Lavanta bebekmiş bu da.
Lavanta.
Hı. Şurada bak yemeliler.
Anne bunları kesip yapmışlar sanırım.
Evet.
Burada da yemen uçları var bak.
Ay. Evet, kıyafet.
Onlardan yapmışlar.
Kıyafetleri sanırım çok.
Evet. Burada yapımında kullanılan malzemeler.
Çok güzel bence.
Evet. Bu şekilde. Şimdi dijital sanat sergisine geldik.
Anne içeri güzel.
Bakalım. Aa, yok hani hiçbir şey. Aşağıda mı?
Aşağıya nasıl inelim? Aa, merdivenden mi?
Evet.
Mükemmel. Beni çektim. Yalnız kokusu var. Yağmur kokusu.
Evet, bayağı soğuk geliyor. Bura herhalde girişi. Simülasyon. Oraya geldik. Şimdi
Sessizlik hayatından taştığı bu yer. Soğuk bir rüzgarın eşliğinde boşlukta mısın? Kaybolmuş anılar, karanlık bir gece, bitmeyen bir bağımlılık kaldı.
neyse gel.
Baba.
Şuraya bakalım. Aa, burayı diyordum ben. Bak.
Baba. Gel. Baba en enteresanı bence. Baksana ne kadar çok şey var. Bak şunun arkasında bir şey var. Işıklar falan çok garip. Şimdi anne böyle bunun altından mı gidecek?
Bura mahzen diye mi geçiyormuş? Bura bu şekilde mahzen diye geçiyor. Bura üniversitenin.
Oraya geç, 60 saniye boyunca gözünü kapat diyorlar ya.
Ne alaka?
Bilmiyorum.
Neden gözümü kapatayım?
<laughs> Burada bu neymiş?
Gidelim mi?
Çok mu karanlık?
Evet, çok karanlık. Ama bir sürü yol ayırıyor şöyle böyle.
<laughs> Bakalım. Aa, bak burada da var.
Baba sanırım bu ışık, bu ışık. Değil mi?
Bunlar neymiş?
Bu adamın bir beyni falan var ya. Beyin.
Biz giriyoruz ama böyle sanki böyle korku yerine giriyormuşuz gibi. Önümüze sanki bir şeyler çıkacakmış gibi. Eskizden piksele dijital sanat sergisiymiş burası. Dijital sanat sergisi. Bu şekilde. Esil hoş gel. Burada bir tane fotoğrafını çekeyim. Sergimizin de sonuna geldik. Şimdi diğer başka yerlere geçiyoruz. Bu şekilde. Bu Avanos'taki etkinlik çocuklu aileler için. Burada balonlu parklar falan koymuşlar. Oraya da geçeriz. Orada ok varmış. Burada da etkinlikler falan var. İlk önce buraya girmek istedi Esila.
Anne hepsine sırayla girelim.
Tamam, girebilirsin.
Tamam. Hepsine gireceğim.
Tamam.
Anne sanırım en iyisi şu ama.
Tamam, bakalım.
Anne ben öncesine gireceğim.
Tamam, gir hadi ilk önce onu.
15 dakika sonra şurada bir etkinlik başlayacak.
15 dakika sonra şu tarafta bir etkinlik başlayacakmış. Gir. Sonra tekrar buraya geliriz. Oynarsın.
Hadi gidelim işte.
Gel. Nasıldı? Hadi gir bakalım.
Ama ben korkuyorum. Ben gördün mü böyle zıplaya zıplaya.
Aferin sana. Bir etkinliğe giriyoruz şu an. Gir Esra. Gireyim.
Anne gel.
Aha. Bak şimdi buraya yıldızlar, bak evrene. Esra gel. Bu tarafa geç. Otur oraya. Baban da oraya otursun.
Anne sen de gel. Anne sen de gel.
Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Aynısını yıldızlar, ay ve gezegenler de yapar. Biz onları böyle kabul edip giderken hayatımızı saat gibi işleyen evrene göre düzenleriz.
Ve burada da başka bir etkinlik var. Aynı alan içinde, böyle etkinlik alanında. Bu şekilde. Ve burada çocuklar sıra olmuşlar.
Anne sen çekimleri istersen ben orada çekeyim mi?
Bakarız annem. Ne olduğuna bakalım. Neymiş burası Mustafa?
Ya kendini dövme. Değiştir. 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 Güzel. O zaman en zor seviyesi. Sağ elim 5. Sol elim 3. Ellerimin ikisini kafama değdireceğim.
Tamam gel.
Yer değiştireceğim. Kafama değdireceğim.
Ne tarafa gitmek istiyorsun?
Yer değiştireceğim. Ama şu yok bak.
Gidelim.
Değiştir. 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 Alkışlar size, harikasınız çocuklar. Şimdi biraz daha zor bir oyunum var. Hepinize ayağa alayım mı?
Bakalım mı?
Herkes ayağa kalksın.
Bakalım şu etkinliği yapmak istiyorum diyordu.
Hadi ayağa kalkalım.
Şunu bir yapsın, oradan geçelim.
Ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım.
Şeyi, Survivor var ya.
Bakayım kimler ayakta. Hayır.
Hadi yap. Buradan başlıyorsun Esiloş.
Kendinize bir yer seçin. Çünkü biraz zıplamalı bir oyun yapacağız.
Buradan direkt başlıyorsun, evet. Hadi.
Bakalım kimler yapabilecek. Evet.
Evet evet hadi.
Şimdi sırada Esla'nın en çok istediği bu Survivor hareketleri vardı. Bu şekilde yarışmayı çok seviyor. Şu anda tek başına yarıştığı için ama yine de çok seviyor.
Bu denge hareketinde
Biraz zorlandı düşeceğim diye. Ama onu da başarıyla düşmeden geçti.
Ve en sonki aşamayı da geçip şu anda atışa geldi.
Ayrıca yavaş olmamın hayatımı zorlaştırdığını da nereden çıkardın?
Oo, tamam hadi. Hadi bir tane kaldı. <laughs> Dibine girdi.
Tavşanla girdiğim o yarışı nasıl kazandığımı hatırlıyor
<laughs> Tamam girdi. Hadi.
Orada da devam
Alkış.
olmalısın.
ediyor oyunlar. Devam ediyorlar.
Kolay gelsin.
Tavşan çok iyi bir koşucuydu ama o gün kendisine fazla güvendiği ve beni hafife aldığı için ağacın altında uyuyakaldı.
Bak burada da varmış.
Çocuklar, ekranın karşısına gidebilirsiniz.
Hadi bak bakalım. Sen de gel Mustafa. Bakın. Evet düz bakın. Tamam. Video çekiyorum. Bir yandan fotoğrafınızı çekiyorum. <laughs> Tamam çok güzel. Hadi gelin. Evet. Ne tarafa gitmek istiyorsun Esila? Sıraya geç. Hayır, şey yapıyorsun orada. Araba yapıyorsun. İstiyor musun?
Evet, bizim yaptığımız gibi mesela.
Hayır.
Balondan yapıyorlar onlar da.
O zaman istemiyorum.
Burada gözlüklü bir şey bakıyorlar herhalde. Gökyüzüne mi ne bakıyorlar? Ona bakabilirsin.
Yok ya da ben istemiyorum buradan bir şey.
Tamam. Bak çocuğa bir bak istiyorsan. Bak. Sıraya geçebilirsin. Orada çok sıra yok.
Neye girmek istiyorsun?
Sen gitmek istiyorsun. Tamam. Hadi gel. Burada bu şekilde böyle şişme balonlar var. Böyle. Parça parça da böyle etkinlikler var. Böyle. Böyle resim yapma etkinliği varmış. Şimdi buna girdi Esila. Ve buradan çıkıp eve gidip yemeğimizi yiyip hazırlanıp Sinan Akçıl konserine geçiyoruz.
Seni gördüğüm zaman durur bütün zamanlar. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye verdim seni, haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz geceler gibi haydi söyle. Yerlerde şenlik olsa, sevenlensek, eğlensek, felekten bir gece çalsa. Güldüğünü söylemesen, kan ter içinde eğlensek, son günün hatırına. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Şu gelen kimin yari?
Hey! Güzeller güzeli.